Birincilik ödülü aldı.
Kırşehir'de bir evin kapısında eşik olarak kullanılan mermer tarihi eser çıktı. Mermerin Bizans dönemine ait bir mezar kapağı olduğu anlaşıldı.
Lan mezar nereden çıktı hocam ya?
Yıllarca kapı eşiği olarak kullanıldı. Ev sahibinin başvurusu üzerine tarihi lahit kapağı olduğu ortaya çıktı. Kırşehir'de bir evin bahçe girişine yerleştirilen mermere Kültür Bakanlığı el koydu.
Hemen buranın yakınında, 50 metre yakınında bu taşı buluyorlar, mezar taşını buluyorlar. Ve buranın sahibi, şimdi rahmetli olmuş, 1950'lerde falan o taşı yerinden söküyor, mezar taşını ve buraya geliyor, buraya koyuyor.
Lahit kapağı 2 metre 80 santim ebadında. Üzerinde haç işareti ve Bizans dönemine ait yazılar var.
Biz bildik bileli taş burada bulunuyordu. Tarihi eser olduğunu biz zaten tahmin ediyorduk.
Sürüklenerek dışarı çıkarılan lahit kapağı bir iş makinesinin kepçesine yüklendi. Tarihi eser incelenmek üzere Kırşehir Müzesi'ne kaldırıldı.
Müze müdürlüğüne haber verdik. Onlar da geldiler, baktılar. Tahminimizi doğruladılar. Götürmeye karar verdiler.
Denizli'de bir gecekondu yangını sonrası ortalık karıştı.